ARKADAŞINIZLA AYNI kişiye aşık olsaydınız aşkınızdan vazgeçer miydiniz?
Vazgeçerdim. Arkadaşımın mutluluğu daha önemli ya. Ben- Yani hiç şey yapmazdım. Direkt vazgeçerdim büyük ihtimalle.
Evet.
Neden?
Em, yani bu Yiğitcan arkadaşım yani. Küçükken beri arkadaşım yani. Bırakmam hiç hayatımda. Yani tek onu diyebilirim.
Vazgeçerdim abla.
Neden?
Abla yani aynı kişiye aşık olmak yok abla ya. Arkadaşıma kalsın daha iyi.
Geçmezdim ya. Sanırım evet, geçmezdim.
Arkadaşımla aynı kişiye aşık olamam. Birincisi bu. İkincisi hani öyle bir şey öğrendim, direkt vazgeçerim.
Yani şöyle, arkadaşımla olan yakınlığıma ve uzun süreli dostluğuma bağlı tamamıyla. Ve Efe'nin de dediği gibi, adaşımın da dediği gibi aynı kişiye aşık olmamız imkansız gibi bir şey benim gözümde. Aşka inanan bir insanım bu arada. Dediğim gibi arkadaşıma bağlı. Ona göre ya vazgeçerim ya da vazgeçmem.